Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla tekrardan karşınızdayız. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz uzun zamandır video atmadım. Uzun zaman dediğimde de yaklaşık bir 2-3 2 gün falan oldu yani 4 gün falan oldu yani. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi şimdi ben Bugatti, yeni gelen oyuna Bugatti desenini göstereceğim. Kendi desenini tanıtacağım. Keşke UC'm olsa da onu açsam da keşke onunla size video çekebilsem ama dediğim gibi fakirlik serisinde birinci sıradayız. Vallahi yeni bir challenge başlayacağım. Hani insanlar öyle yapıyor ya, zengin olmam için bir gün ya da fakir olmam için bir gün ya da influencer öyle öyle bir seri başlatıp sonra zengin oluyor ya, aynı ben de öyle yapacağım kankalar. Artık böyle yok abi ya, video atıyorum izlenmiyor, ne yapayım, komik espri mi yapayım, ne yapayım ben anlamadım ki. Yorgun düşüyorum zaten eve gelip işten sonra bir video çekeyim diyorum. O videoyu çekiyorum, editlemeye çalışıyorum, editleyemiyorum. Düz atıyorum ve hiçbir şekilde izlenme olmuyor. Şu an ben işten geldim. Saatlerimiz de şu an iftarı da açtım. Saatlerimiz 7.30 civarı. Yani çok yorgunum. Tekrar yarın saat 8'de işe gideceğim. Yani sürekli bu devir daim oluyor. Bunu size tabii ki size hiçbir zaman yansıtmamaya çalıştım. Yayınlarımda da olsun, şeylerimde de olsun size hiçbir zaman yansıtmamaya çalıştım arkadaşlar. Her neyse, biz fazla lafımızı uzatmayalım. Ne diyor bu adam? Bana ne bunun hayatından diyebilirsiniz. Çok normal. Şöyle güzel ödüllerimiz geldi buradan. Kapatalım. Arkadaşlar hem size bak şunu da göstereyim. Pre-order diyor. Biliyorsunuz yeni bir muhabbet oldu. İşte bir sonra şu anki AMR desenin parçasıyla bunu öbür şey parçacığa değiştiriyorsun filan fistan. Yeni yeni adetler getiriyorlar oyuna. Ben anlamıyorum kardeşim. Ne lan bu desen? Görükmüyor da. Neyse babacım. Abi bak, Bugatti deseni geldi. Bu en az bunu çıkartmak için 50k para, yani 50k UC harcayacaksın. 50k UC de şu an geldiğimiz zaman, yani şurada 50k UC abi, şimdi bir siteden bakalım, yani herhangi bir siteden herhalde bir 18-20k gibi para. Abi biz nereden bulalım da bu 20k'ya gidelim Bugatti alalım? Yani akıl işi mi yani bu? Ben anlamıyorum ki. Bugatti getiriyorsun, 20k'da çıkartıyor. Adam cebine hoppa 15k parayı atıyor. Çok güzel. Vallahi bu adam hani ilk bu işi kim yaptıysa PUBG işini vallahi iyi biliyor işini. Neyse arkadaşlar, şöyle bir güzel Bugatti desenimiz var. Yani ben size söyleyeyim, hiç de beğenmedim ha Bugatti deseni. Bunun bir animasyonu varmış. Gelin onu izleyelim hepimiz. Şu şekilde.
Reis'e bak. Çok Allah abi şu araba mükemmel yani arkadaşlar. Şu an büyük ihtimal bas. Ha bak şu size gösteremem ki. PUBG'nin sesini kısalım arkadaşlar. PUBG'nin sesini inşallah ses kaydı almıyordur diye düşünüyorum. Çünkü sesini kıstım. Sesimi bastırıyormuş geçenki bölümlerde. Ben bunu sonradan fark ettim. Abi ben şeyi göremiyor muyum? Hangi Bugatti desenleri var? Abi fakiriz diye bu kadar mı göstermiyorsun be bize? Şuradan mı gidelim? Ha. Abi mesela bu Bugatti, ben yani gerçek hayatta da böyle bir arabam olsa binmem. Gerek yok abi, bu ne yani, bu ne? Tipi yok tipi. Yani şahsen öldürme eşyası falan da vardır bunun ha. Biz öyle antin kuntin şeylerden anlamayız. Bu neymiş lan böyle? Şaheser varmış burada. Şaheser. Abi göstermiyorlar mı lan araba galerisi? Ha bak abi şu mavi arkadaki 400 seri mükemmel, tamam mı? Oğlum ne saçma bir şey lan biz. Abi bak fakiriz diye görüyorsunuz değil mi? Ha şuradan pardon. Şimdi bak bu araba Yahşi'dir kardeşim, tamam mı? Azerbaycanlılar izleyen varsa selam olsun. Bak araba çok güzel. Babacım şu zaten buna var bayılırsın. Abi şeyler var ya, neydi onların ismi? Aston Martin mi neyse öyle bir arabalar vardı hatırlarsınız. Şimdi aklımda da değil. Buraya edit yaparak da koyamayacağıma göre. Abi çok güzel araba işte. Ben bir gün karşıma çıkarsa sizlere göstereceğim. Abi onlar keşke çıksaydı bana diyorum. Neyse arkadaşlar böyle zengin arabalara gelmiş. Bunlar biliyorsunuz fakir izleyicim, ya fakir demeyelim, durum olmayan izleyicim bunları çıkartamaz. Öyle kardeşcağızlarım. Güzel bir desen. Hobi bir şeyler diyor. Neyse babacığım. Yani fazla lafı uzatmayayım. Yani ben burada kimseyi kötülemiyorum bu arada, bunu bilin. Sadece hani makara olsun diye böyle konuştum. İsteyen alır, isteyen alamaz. Yani bu gerçekten umurumda değil. Böyle arkadaşlar. Videoma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bir like atın ya, bir like like. 100K yapalım şu kanalı ya, 100K. 100K'da size 10 tane Royal Pass. Herkese karışık random bir şekilde gözünüzün önünde çekiliş yapacağım. Düşünün. Canlı yayında Kick platformunda çekiliş yapacağım, size vereceğim.
100 abonede, 1000 abonede ben size abi 100 abone dedim, 100.000 abonede yanlış anlamayın. Belki o zaman durumum olur, daha fazla veririm. Bak 1000 abonede dedim hesap vereceğim dedim. RP'yi açacağım dedim. Abi bir kişi bile abone olmuyor. Abi bir abone olun, kırmızı bak. Abone ol tuşu beleş. İnsan oraya koymuş. Beleşe basıp abone oluyorsun. Bak bildirimi de tüm yapıyorsun. Umrunda olmuyor. Tamam, gelen mesajı şeylerini izliyorsun. Baba bu kadar basit. Bir abone olun lütfen. Neyse arkadaşlar, fazla lafımı uzatmıyorum. Görüşmek üzere. Şöyle bir AMR konuşamıyoruz ki. AMR desenimizle baş başa elveda deyip bay bay arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu videoyu büyük ihtimal yani bu Bugatti deseninden bayağı bir sonra izleyeceksiniz ya da birkaç gün sonra izleyeceksiniz. Dediğim gibi stoklu gidiyorum. Yapacak bir şey yok. Allah'a emanetsiniz. Like, abone, yorum unutmayın. Bence like unutmayın. Bak en önemlisi abone, pardon. Aboneyi unutmayınız. Abone ol ve like tuşuna basın. Seriden let's go. Bye bye.